Merhaba çocuklar, şimdiki etkinliğimiz acaba saat kaç? Evet, sınıfta hatırlarsanız saati işlemiştik ama yine de bir tekrar edelim. Bir gün kaç saatti? 24 saat. 1 saat 60 dakika. 1 dakika 60 saniyeydi. Kısa olan çizginin adı akrep, uzun olan çizginin adı yelkovan diyorduk. Kısa olan saati gösteriyordu. Uzun olan da dakikaları gösteriyordu. Yani yelkovan da dakikaları gösteriyordu. Şimdi tam saatleri işleyeceğiz. Evet. Yelkovan 12'de olduğunda, uzun çizgi 12'de olduğunda 0 0 diyoruz. Mesela saat 1. Saat 1 demek için kısa olan akrep burada 1. Yelkovan 12'de. Bu nedir? Saat 1. Evet, saat 2 dediğimizde akrep yani kısa olan saati gösteren çizgimiz 2'de. Yelkovan 12'de, saat 2. Evet, saat 3 dediğimde kısa olan çizgi yani akrep 3'te, uzun olan 12'de, saat 3. Saat 4 dediğimde kısa olan çizgi 4'te, uzun olan çizgi 12'de, saat 4. Evet. Saat 5 dediğimde yine 5'te, uzun olan çizgi 12'de, saat 5:00 yani saatten 5. 6 için yine akrep 6'da kısa olan çizgi, uzun olan 12'de. 7 için de aynı şekilde, 8 için de 9, 10, 11, 12. 12 dediğimde de kısa olan çizgi 12'de, uzun olan çizgi de 12'de, saat 12 demiş oluyoruz. Bu saatleri evde de babanızla veya annenizle tekrar edebilirsiniz. Saatleri bilmiyorsanız öğrenmeye çalışın. Çünkü bu hayatınızda çok önemli. Her zaman dakik olmamız için ve de işleri zamanında yapabilmemiz için. Videoyu mutlaka izleyin. Görüşürüz.